Kanunu üzerinden bir bazı değişikliklerin kalıcı olarak yapılması gerekiyordu. İkincisi cezasızlık algısını özellikle az süreli hapis cezalarını ortadan kaldırmak hedefindeydi. En azından Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bir diğeri de artırılmış kapasitesinin dışında olan ceza infaz kurumlarındaki bu doluluğu boşaltmaktı. Şimdi tabii işin içine on bir Mart tarihinden sonra bu tehlikeli salması girince bütün o e, yapılmak istenen farklı bir yöne doğru gitti. Toplumda bir hassasiyet oluştu. Özellikle cinsel dokunulmazlığa karşı suçlarda, yine tepki çeken bazı suçlarda. Bunları gündemden çıkarıldı. Bundan gündemden çıkarılınca esasında beklenen doksan kişi bir tahliye sayısı vardı. Bu birdenbire kırk beş bine indi. Geri kalan e, sayının en azından yetmiş beş bin seviyesine getirilmesi hedefi olunca o sayı açık infaz kurumlarından ikişer ay infazdan sayılacak izin sisteminin tatbik edilmesi düşünüldü. Son olarak komisyonda kapalı infaz kurumlarından açığa geçme modeli. Bunlar tabii izinli çıkamayacaklar. Böylece sayının en azından kapalı infaz kurumlarının boşaltılması biçimde ki bugün Muhalefet Partisi'nden e, yöneticiler de onu farklı maksatlarda yapıldığı şeklinde bir takım e, iddiaları ortaya koydular. Neticede şu anda olması gereken adalet esasında bu infaz kanunuyla yapılmak istenen kalıcı ve geçici düzenlemelerde özellikle geçici düzenlemeler yönünden Gökmen Bey sağlanamamış gözüküyor. Sağlanmamasının sebebi tabii özellikle kasten insan öldürme, nitelikli halde olsun veya olmasın, haksız tahrik altında işlensin işlenmesin, teşebbüs aşamasında kalsın veya kalmasın, kapsam dışı bırakılırken örneğin Sayın Cumhurbaşkanı'nda hassasiyet gösterdiği bu yüze keze bakma gibi nitelikli müessif dediğimiz yaralamalarda birdenbire bu çoğul verilmiş süresinin bir bölü ikiye indiğini göreceğiz şimdi. Yani o zaman insanlar tabii şöyle bir sistemde bulundular, hitamda bulundular. Yani biz bunu yapacaksak infaz evinde bu düzenlemeyi derli toplu yapalım. Bu şekilde farklı uygulamalara sebebiyet vermeyelim. Örneğin yağma suçunu işleyen, nitelikli yağma dahi işleyenler e, bu teklifin geçici ve kalıcı düzenlemelerin her yerinden yararlanırken örneğin e, FETÖ P D'yi üyesi olmakla veya üyesi olmadığı halde bu örgüte yardımla suçlanıp mahkum edilenlerin bu teklifin hiçbir yerinden hiçbir şekilde istifade edemediklerini de biliyoruz. Tabii bu ister istemez insanlarda acaba bu infaz teklifiyle Siz adaleti gözetiyor musunuz? Mesela uyuşturucu bu bir cemaate ticaret suçları bakımından da birçok e, iddia ortaya konuldu. Önce konuldu, sonra çıkarıldı. Ama şimdi ben şöyle bakılmasını istiyorum. Sizin amacınız ne? Yani siyasi hedefinizde, stratejiniz ne? Şu anda bu tehlikeli salgın hastalıkla ana hedeflerden birisi devletin pozitif e, konma yükümlülüğü gereğince Anayasanın iki ve beşinci maddelerinden kaynaklanır bu. Özellikle ceza infaz kurumlarında bu tehlikeli hastalığın önünü almak. Niye? Yaşam hakkı, kişinin vücudu daha önemli. Siz o kişiyi her zaman yargılayabilirsiniz, adalet önüne çıkarabilirsiniz, cezasını infaz ettirebilirsiniz ama biz teklifte tutuklanma ilgili birkaç hüküm dışında, o da adli kontrolün gibi ha, e, hamileliği yeni bitmiş veya yaşta veya ha, hasta, ağır hasta olup da ceza infaz kurumunda kalamayacaklar dışında hiçbir hüküm getirilmediğini görüyoruz. Böylelikle ki suçluluk masumiyet hesabında yargılanan tutuklar da ilk çok sen kişili bir hüküm ceza mahkemesi kanuna getirmiyor. Bunun alt veya üst sınırlarda ceza belirlemeleri yaparsanız bunları adli kontrol altında değerli. Yani bu insanları biz kapalı infaz kurumlarında bu ağır şartlarda e, tutuyorsunuz ama bu yapılmadı. Onun yerine kapalı infaz kurumlarından açık infaz kurumlarına insanlar geçirmeye çalışıyorlar ki açık infaz kurumlarında bu tehlikeli salgın hastalığı yayılma ihtimali çok daha kuvvetli. Yani şimdi e, hakikaten bir denge formu yaşanmaya başladı. Yani şimdi biz baktığımızda e, özel hayatı ve hayatın gizli alanında karşı suçlarda bir e, e, denetimi serbestliğin geçici olarak bir getirilecek o şeylerin tatbik edilmeyeceğini görüyoruz. Niye diye soruyorsunuz, cevap bulamıyorsunuz. Diğer tarafta bakıyorsunuz, tamam darbe suçlarının eline silah almışlar koyalım. Ama bu şekilde olmayıp da hakikaten bir mağduriyetle, bir kanmışlıkla, bir aldanmışlıkla, bir hatayla bir örgütün tuzağına düşmüş insanlara, yani hani bizim tabandakiler dediğimiz, kandırılmışlar dediğimiz kimselere elini uzatılmaz, o da anlamıyorum ben. Yani şimdi biz e, F K P D'den dolayı, yönetim kadrolarından dolayı yurt dışına kaçanları yakalayamıyoruz. Bunların birçoğunu getiremiyoruz. Adalet önüne çıkaramıyorsunuz. Asıl sorumlular, asıl bu insanları halka kandırmışları siz adalet önüne çıkan gerçek manada cezalandırılması noktasında yeterli sonuçları alamıyorsunuz ama diğer tarafta bakıyorsunuz bu örgüt tarafından zamanında bunlar meşru zeminde faaliyette bulunan e, yapılanmaydı. Bu yapılanmanın tuzağına düşmüş olanlara na el uzatılmadığını görüyorsunuz. Şimdi o zaman insanlar şunu düşünüyor. Adalet çünkü esas olan adalet ve eşitlik.
Bu kavramların gerçekten gerçekleştiği bir toplumda siz e, elbette bir hakkaniyet, adalet ve eşitlik formuyla karşı karşıya kalırsınız. Dolayısıyla şu anda sorunuza cevap, bu, bu teklifin infazın kalıcı düzenlemelerinde gerçekten bir sorunu var orada. Gerek yoktur. Bir kere cezası algısı ortadan kaldırmaya göre çalışması isabetli midir? Elbet, ama bu özellikle geçici düzenlemeler dediğimiz ve tehlikeli salgın hastalık nedeniyle daha sonra eklenen hükümlerle e, adaletin ve eşitliğin sağlanamadığı düşünüyorum ben. Ne diyoruz? Peki, şimdi e, bir başka önemli konu da şu, e, sağlık e, çalışanlarına yönelik şiddetle ilgili bir konu. E, bu da e, kamuoyunun duyarlı olduğu bir konu. Hele hele böyle günlerde, yani sağlık personelinin e, koronavirüsle mücadelede en ön cephede e, hayatlarını riske atarak e, bu işe soyunmaları, o zaman hiç olmasa böyle bir dönemde hadi artık şu yasa çıksın çağrıları derken ilginç şeyler oldu. Şimdi önce Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Bülent e, Turan ve M H P grubu hazırladıkları sağlık şiddetinin engellenmesi yönelik kanun teklifiyle ilgili e, Meclis Başkanlığı'na eğer sonu olduklarını nasıl açıkladığını, hangi ifadelerle açıkladığını e, izleyelim. Sonrası sorum olacak. Profesör Ersay Şen, az önce siz açıkladınız infaz düzenlemesiyle ilgili eleştirilerinizi sıralarken, evet, de sorunuza yanıt vermek gerekirse adalet şu mevcut haliyle sağlanamıyor bu düzenlemede dediniz. Şu olurken bu niye böyle, bu olurken e, burası niye eksik dediğinizde yanıt bulamıyoruz dediniz. Şimdi bu konuda ilginç bir gelişme yaşandı sağlıkta şiddet yasası ile ilgili. E, dün görüşmelerde, yani infaz düzenlemesi ve yeni görüşmelerde e, C H P'nin önergesi Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P'nin oylarıyla e, reddedildi, kabul görmedi. E, ama e, bu kez Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P kendisi de böyle bir önerge hazırlayıp meclise sundu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Birincisi, siyasette böyle şeyler oluyor maalesef. Ancak önce şunu yayınınız vasıtasıyla söyleyeceğim. Tabii Türkiye Cumhuriyeti zor zamanlardan geçiyor. Fakat bir olağanüstü hal ilan edilmedi, olağanüstü halin ilan edilmediği bir ortamda, e, dün de bugün de tartışılan işte mal varlıklarına el koyman, efendim işte bankada bulunan paralara el koyma gibi bu yöntemleri, tedbirlerin bu olağan hukuk düzeninde tatbiki asla mümkün değil. Onu insanlara o olağanüstü hal ilan edilirse ona olağanüstü hal kanunu o izin vermesi Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle ilersin bir. İkincisi meşruiyet ve hukuki ayrı hususlardır. Biz bugünlerde hukuki tartışıyoruz. Her şey meşruiyet üzerine gidiyor. Mesela maskeleri e, kullanılan maskeye satışı yasakladı. Efendim işte şehirlerden şehirlere geçişler yasaklanıyor. Bakın bunların hepsinin sonra bu zamanlar geçtiğinde işin hukuki tarafları ya bunların gerçekten anayasada ve yasalarda karşılığı var mıdır meselesine bakacağız. Çünkü şimdi zor zamanlar olunca e, hukuku e, çok bu yüzden anlıyoruz ama bir hukuk devleti olduğumuzu da unutmamamız gerekiyor. Yani şimdi sağlık çalışanları meselesi yeni mesele değil.
Bu bahsettiğimiz sağlık çalışanları ile ilgili sağlık hizmetleri temel kanunda bu tür bir düzenleme ek madde on iki ile yapıldı. Biz o zaman dedik ki bu cezaları yani hekimlere karşı, hemşirelere, hasta bakıcılara karşı, sadece onlara değil, hastanenin güvenlik görevlilerine, temizlik çalışanlarına, bunları da tanımlamak suretiyle özel kamu ayrımı yapmaksızın özellikle görevleri sırasında tatbik edilen şiddetten dolayı gereğini yapmalı gerekiyor. Bu o dönemde yapılan on düzenleme iki bin on dört ve iki bin on yedi yılında yeterli değildi. Fakat bu düzenleme o dönemde göz ardı edildi. Şimdi gördüğümüz kadarıyla tekrar elzem bir durum ortaya çıktı. Şimdi orada benim itirazım şu. Bir de bir daha öğreneceğim, sığdırabilirseniz sevinirim. Tamam, cezaları artırabiliyorsunuz. Bunda bir sorun yok. Bu bir suç ve ceza siyasetidir. Olabilir. O hastane çalışanlarına ilgili olmak ama Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on üç yılında Askeri Ceza Kanunu ile ilgili verdiği şu iptal kararına rağmen eğer siz verilecek cezanın ertelenmesinin, açıklanmasının geri bırakılmasına yasak getiriyorum derseniz kanun koyucu, ben de buraya işaret ediyorum, Anayasa Mahkemesi bu şekilde çıkan o kanun o hükmünü iptal edecek. Ve doğru değil. Çünkü siz mahkemenin karar vericinin bu şekilde o hadiseye cezai ve tedbirleri bireyselleştirme hak bilgisinin de alması yani siz bu dönemde her şeyi yapmaya çalışabilirsiniz ama hukukun evrensel ilke ve esaslarıyla, anayasalarla, kanunlarla bağlı olduğumuzda unutmamamız gerekiyor. Mesela peki. Profesör Doktor Paris Aşar, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.